Ve buradan bir kez daha haykırıyoruz. Bizi teslim almaya çalışanlar, bizi susturmaya çalışanlar, bizi yıldırmaya çalışanlar bilsin ki TEÇ-SEN ailesi teslim olmaz, TEÇ-SEN ailesi teslim alınmaz. Emeklinin, memurun, çalışanın onlarca sorunu varken bir gün bile birlik olamayan, bir gün eylem yapamayan, aşağıda kedi köpek gibi davranıp yukarıda canım cicim, balım peteğim olan bu parti sendikaları anayasaya aykırı olduğunu bildikleri halde bir gecede sendikal cinayet yasasını meclisten geçirdiler. Sandılar ki pes eder bunlar. Sandılar ki diz çöker bunlar. Sandılar ki küçük lokma bunlar. 18 ay boyunca direneceğimizi, ayakta dimdik duracağımızı, eğilmeyeceğimizi, bükülmeyeceğimizi, teslim olmayacağımızı, asla pes etmeyeceğimizi, bir ölüp bin dirileceğimizi elbette hesap edemediler. Atamız Alparslan Malazgirt'te sayısı 200 bini geçen Bizans ordusunun karşısına 50 bin kişiyle dikildiğinde pes etmedi. Onların sayısı bizim 4 mislimiz. Biz bu savaşı kaybederiz diye düşünmedi. 200 binlik Bizans ordusunu Malazgirt Ovası'na gömerken düşündükleri tek şey vardı. Zafer, zafer, zafer! Atamız Fatih Sultan Mehmet Han Şahi toplarıyla 52 gün boyunca dövdüğü İstanbul surlarını aşamadığında pes etmedi. Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Konstantiniye elbet bir gün fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, o ordu ne güzel ordudur sözüne biat ederek 53. gün gemilerini karadan yürütüp İstanbul'u fethettiğinde düşündüğü tek şey vardı. Zafer, zafer, zafer! İngiliz'i, İtalyan'ı, Rusya'sı, Avustralya'sı, Fransız'ı, Yunan'ı yetmezmiş gibi işbirlikçi çeteleri ile ülkenin doğusu, batısı, güneyi, kuzeyi işgal edilirken Geldikleri Gibi Giderler diyen, yedi düvel Ankara'ya dayandığında hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır diyerek büyük taarruzu başlatan ve yedi düvele diz çöktüren atamız Gazi Mustafa Kemal Atatürk pes etmeyi düşünmedi. Düşmanı İzmir'e kadar it gibi kovalayıp Yunan Başkomutanı General Trikopis'i paket ettiğinde düşündüğü tek şey vardı. ZAFER! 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 Bir bakmışsın Yusuf kuyuda zordadır. Bir bakmışsın Yusuf Mısır'a sultandır dedik. Kurduğunuz tüm tuzakları, planları Allah'ın izniyle bozacağız dedik. 2 yıl süren teslim alma operasyonlarınıza direnirken alanlarda, eylemlerde, grevlerde, yürüyüşlerde, mitinglerde kamu çalışanlarının hak ve hakikat arayışında olduk. Bu süreçte TEÇ-SEN'ler olarak düşündüğümüz tek şey vardı. ZAFER! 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 Mevlana Hazretleri demiş ki, yapraksız kaldın diye gövdeni kestirme. Zira bu işin baharı var demiş. Evet, belki yapraklarımızı döktük. Ama güvenerek, ama inanarak, ama dik duruşunuzla gövdemizi kestirmeyen siz kıymetli üyelerimize ve delegelerimize buradan kocaman bir alkış istiyorum.